İyi akşamlar. Galatasaray'ın hafif meşrep yönetimini uyardım. Kaç kere uyardım ya. Ya bak Beşiktaş'la birlik olun. Yabancı hakem isteyin derbiye dedim. Kol gibi girdi mi şimdi bize bu? Yasin kolu atamışlar hakem diye. Nasıl olacak şimdi? sekiz tane sarı kart gösterdi ulan şey maçında. Alanya deplasmanında. Ev sahibi takımın arkasında bekçi bir durdu, durdu bekçi gibi. Alanya'ya göstermesi gereken kartları göstermedi. Bütün kartları bize gösterdi. Yazıklar olsun sizin gibi yönetime ya. Olmaz olsun sizin gibileri ya. Galatasaray'ı ezdirdiniz ya. Ezik herifler, ne işiniz var sizin orada o zaman duruyorsunuz? Ya bütün federasyonu federasyon haline getiren Fenerbahçe yönetiyor. Siz oradan yerli hakem olsun, bir yabancı olsun, iyi olsun. İyi gördün mü? Kolu gördün mü şimdi? He? Ya susayım durayım diyorum, kendimi tutayım diyorum. Bir de Ramazan etkisi var tabii. Yani arada bir oruç tutuyorum. Aslında tutmamam lazım da diyabet. E şimdi bak bu saatte bunu öğrendim. Hadi gel de yatış, hadi gel de sakinleş. Allah'tan e, oyuncular e, sağ salim dönüyorlar. Öyle düş- düşünüyorum yani. E, Davinson'un oynamasında bir engel yok. Davinson bir haftalık süreyi kendi milli takımda oynamayarak geçirdi. E, Osimhen hakkında da e, kötü bir haber duymadık. Yani sakatlık anlamında biliyorsunuz kötü haber tez yayılır derler. Öyle bir şey duymadım. Ben, ben duymadım yani. Siz duyduysanız söyleyin. Bir de öyle başımdan aşağı kaynar sular dökülmesin yani maçın e, gününde. Şimdi derbiye çıkacağız ve derbi maçın hakemi Yasin Kol ya. Ne demek ya? Abi ni, ne, nasıl böyle bir yönetim anlayışı olur ya? Kime, kimin adına siz bu kulübü yönetiyorsunuz? Biz taraftarları niye dinlemiyorsunuz siz ya? Kaç kere uyardık ya. Beşiktaş'ta birlik olun, yabancı hakem isteyin. Yabancı hakem e, konuk takım lehinedir. Fenerbahçe özellikle kendini korumaya aldırmak için yabancı hakem istedi. Acun'un patron olduğu e, kulübün taraftarı olan hakemi getirdi. Vincic. Getirsenize Marsinyak'ı Beşiktaş maçına. O bir defaya mahsusmuş. Bakın söylüyorum. O hipokrit var ya, o federasyon başkanı olacak hipokrit. beş Nisan'dan sonra arazi istifa edecek. Çünkü neden? Zaman aşımı devreye giriyor. Neyin zaman aşımı? Fenerbahçe otobüsünün Kurşunlanmasının zaman aşımı. beş Nisan iki bin on beş. beş Nisan iki bin yirmi beşte zaman aşımı bitiyor. Dosya kapanıyor. Dosya hala açık. Ali Koç o dosyayla şantaj yaptı. Bu benim öngörüm, tahminim. Neden? Davranış biçimlerinden anlıyorum. Ali Koç'un uzayan e, kollarından anlıyorum. Eline geçti. Ha dedi, tamam sen benim esirimsin artık. Bindikçe biniyor, vurdukça vuruyor kamçıyı. O da böyle Galatasaray, bütün şey hıncını Galatasaray'dan çıkarıyor. Dayağı Fenerli'den yiyor, hıncını Galatasaraylı'dan çıkarıyor. Galatasaray yönetimi ezik büzük çünkü bir şey yapamıyor ki. Niye konuşmuyorlar? iki bin on bir şampiyonluğu hakkında niye konuşmuyorlar? Ee, şey Fenerbahçeliler kurşunlanan otobüs hakkında. Bir tek Serhat Akın konuşuyor. Serhat Akın. O da Almanya'ya kaçmış. Niye kaçtı? Onun çok söylediği şey var da yani kendisini e, vurduranları topuğundan adeta itham ediyor, ifşa ediyor. Yani imalı imalı konuşuyor. Ve ben de şimdi e, Hacı Osman onunla bunu o yaptırmıştır diyemem. Bütün kayıtlar devletin elinde. Adamlar yakalanıyor, salınıyor. Fenerbahçeliler ağlıyor, zırlıyor. on senedir ağlıyorlar ama federasyon başkanı olunca bıçak gibi kesiliyor. Beşinci yıldız hikayesi de bitiyor. Ve Yasin Kol Galatasaray maçına atanıyor ya. Şuraya bak, sekiz tane sarı kart göstermiş adam Galatasaray'a. Alanyaspor'u nasıl korumuş? Aslanı fareye döndürmek, e, boğdurmak için nasıl uğraşmış? Bunları ya nasıl bir cehalet bu yönetim, nasıl bu kadar ezik büzük oluyor? Bak ey Dursun Özbek, ey Eray Yazgan, ey İbrahim Hatipoğlu, bir de Kavukçu. Onun adını unuttum şimdi. Dört tane. Ya birinizden de bir itiraz gelsin ya. Beşiktaş'ta bir kere birlik olun. Şaşırtın bizi lan. Gömün şu federasyonu da, federasyonu da. Bak adam istifa etti Beşiktaş yöneticisi federasyondan. Yabancı hakem gelmiyor diye. Ki adamlar bak Beşiktaş'ı yani şeyden beri Beşiktaş'a gıcık olurum. Ee, bu nedir? Ee, Fikret Orman'dan beri. Ondan sonra işte o Nur Çebi falan onlar da geldi. Neden? Çünkü olmadık böyle şeyden yağ çıkar. Sineğin yağını çıkarmaya çalışır kulüp başkanları. Galatasaray ceza alsın. Galatasaray Ali Koç'un eteğinde dolaşanlar bunlar. Ama şey öyle değildi. Ee, Fikret Orman'dan sonra gelen kafam şey, unuttum adamın adını ya. Nur Çebi. Ahmet Nur Çebi mi? Neydi işte? O öyle değildi. O yani Fener'e de gider yapıyordu. Galatasaray'da. Bu e, Şey, e, aradaki Can Arat zaten tam bir hipokrit, konformist, oportunist. Yani ne derseniz deyin ona. Sıyrıldı gitti, Beşiktaş'ın zararı oldu. Ama Serdal Adalı kalıbının adamı çıktı. Bakın bugün çıkmış e, basın toplantısı yapmış. Ne konuştu bilmiyorum. Ama yabancı hakem konusunda çok ciddi olduklarını federasyondaki yöneticilerini çekerek gösterdiler. Helal olsun Beşiktaş'a. Niye diyeceksiniz? Çünkü adam kendi sahasında oynayacağı halde ve yabancı hakem deplasman takımına avantaj sağladığını bildikleri halde, bunlar futbolcu aile değil, senelerini futbola vermişler ya. Yabancı hakem istiyorum diyor. Dürüst yönetsinler diyor maçı. Ama bizim ezik yönetim yerli olsun, yabancı olsun, yeter ki iyi olsun. Kol işte bak, kol. Gördün mü kolu? İyi kol. Artık kendinizi kollayın. Bak bu maçta bir ters oluk olursa Galatasaray'ın oyuncularına sarı kırmızı kartlar çıkarılıp hem maç içinde kaybedilip hem de sonraki maçlara etki edilirse kendinize kaçacak yer arayın. Ey Galatasaray yönetimi, bakın taraftarın sabrı çok taşar. Bak söylüyorum. Orada yapacağınız şey belliydi. İki takım da yabancı hakem istiyor kardeşim. İki takım istiyor. Sen bir takımın isteğiyle yabancı hakem getiriyorsun. Galatasaray'ın maçına yabancı hakem getiriyorsun. Galatasaray'ın ev sahibi olduğu maça. Ondan sonra o bir sefere mi? Hadi ya. O Fener istediği zaman her sefere mahsus. Fener isterse her sefere mahsus. Çünkü sen bir federasyon başkanısın. Çünkü sen bir fırıldaksın. Neden döndüğünü de biliyorum. Rüzgarın nereden geldiğini de biliyorum. Ta iki bin on beşten geliyor. Sesiniz soluğunuz çıkmıyor. Karşılıklı anlaşma yapmışsınız. Konsansür. Değil mi? Ama Galatasaray yönetiminde adam yok ki. Cüdan dolu orada hiç. Ulan bu şampiyonluğu kaptırın var ya, insan içine çıkartmaz sizi bu taraftar. Hem de bu şekilde Beşiktaş yönetimi delikanlı gibi sözünün arkasında durdu. Yabancı hakem istedi ya. Biz kimseden kıyak beklemiyoruz, istemiyoruz da. Ve ben şunu da söylüyorum. Bakın o derbide, o derbide maçın en kritik hatası Galatasaray lehine, Fenerbahçe aleyhine yapıldı. Neydi? Tekrar tekrar söylüyorum burada. İzlemeyenler, e, izleyenlere, e, izleyenler izlemeyenlere anlatsın. Maçın son beş dakikası Fenerbahçe e, üçe üç yakalamış Galatasaray savunmasını, hem de orta sahada. E, görece hızlı adamlar var orada, oyun, ileri atak yapacak Oğuz Aydın falan oyunda. Ne oluyor? Şey, e, Vincic dürt diye düdük çalarak koşuyor sağ kenarına. Ne? Szalai Fred'e faul yapmış. Sarı kart çıkarıyor Szalai'yi. Adam öyle bir şartlamışlar ki Galatasaray'ın oyununu yavaşlat, durdur, sarı kart, bilmem kırmızı mümkünse. Arkasında olanı bir kere görmüyor. Ve bunu hiçbir Fenerbahçeli hakeme, yani o hakemin bu kararını eleştirmedi.
Orada Fenerbahçe gol atabilirdi bize ya. Biz mahvolurduk, yıkılırdık yani. Asıl kıyameti o zaman koparırdım ama baktım ki en güzel, en kıyak hatayı bizim lehimize yapmış. İstemeden, isteyerek olur mu? Bilmeden, istemeden. Hakemlik tekniği açısından çok kötü bir şey. Ki ben onu P S, şeyin, P S V'nin maçında seyrettim ya. E, e, Juventus P S V maçıydı sanırım. Yani anormal tempo yüksek maçta faullere böyle e, süzüyor. E, kritik faul yoksa devam, oyuna devam diyor. Gol atıyor. Gol attırıyor yani. Öyle bir hakem geldi burada Cüneyt Çakır ekolünden bir şey sundu bize. Pasaj sundu. Bizim işimize geldi. sıfır sıfır bizi kurtarıyordu. Fener şimdi kıv-, kıvranıyor, kıvranıyor. Fener şimdi kıvranıyor Fenerbahçe. Ama bu Yasin Kol olayı var ya, affedilir hata değil. Dursun Özbek, affedilir hata değil. Nasıl buna müsaade edersin ya? Beşiktaş yönetimin kadar dirayetiniz yok mu? Helal olsun Beşiktaş yönetimine ya. Kendi aleyhlerine olduğu halde bu hakem, yabancı hakem taleplerinde istikrarlı davrandılar. Konformist davranmadılar. Kurnazlık yapmadılar. Yani ikiyüzlülük yapmadılar. Ee, ya işte o, o Galatasaray maçı, Galatasaray'ın sahasına mahsustu demediler. O kadar da bak çok hoşuma gitti Beşiktaş'ın yöneticisinin bu gerekçeyle istifa etmesi. Bu gerek çünkü aslında yabancı hakem Beşiktaş'ın aleyhine bir uygulamaydı. Maça gelince Beşiktaş'ın eksikleri nedir ne değildir bilmiyorum. Mert Günok oynayacak galiba. Rafa da düzelmiş. Beşiktaş'ta dikkat edilmesi gereken adam tabii ki Rafa Silva, sonra Rashica. E, orta alanda da biraz Gedson var. E, Mert Günok oynasa da olur, oynamasa da olur. O kadar önemli değil. Savunmaları çok zayıf. Üstlerine gidip e, gol atabilirsek e, maçı koparırız. Ama hakem e, onların sertliklerine göz yumup bizim sertliklerimizi e, hemen kartla cezalandıracak. Yani oyun Galatasaray'ın oyunun bozulmasının bir sebebi de hakem anlayışı. Hakem yönetim anlayışı. Yani rakibin tempoyu kesen, tempoyu düşüren müdahalelerine oynadı diyor. Rakibin tempoyu düşürecek şekilde kendine atmalarına hemen faul çalıyor. Ee, Galatasaray'a kart çıkarıp ikinci müdahale şansını ortadan kaldırıyor. Şimdi bir Torreira'ya, bir Lemina'ya veya bir Sanchez'e sarı kart çıkardığınız zaman ikinci sarı kartı görmemek adına daha çekinerek oynuyorlar. Yani daha az temaslı oynuyorlar. Temaslı oyun aynı zamanda kart riski demek. Galatasaray niye bu kadar çok gol yiyor? Çünkü hakemlerden hiçbir e, iltimas, müsamaha görmüyor. O temaslı oyundan kaçı, kaçındığı için e, o kendi oyunu bozuluyor. Rakibin sertliğine göz yumuluyor. Galatasaray'ın sertliğine e, kart çıkarılıyor. Bu, bu olur mu şimdi tabii? Bu şekilde Yasin Kol böyle yönetti Alanya maçını.
Beşiktaş maçında öyle. Zaten Beşiktaş'ların ilk yarıdaki maçtan bir ağlamaları var. Yani o maçta da işte Davinson atılmalıymış, şey atılmalıymış. Olan saçma sapan bir şey. Ama bu maçta yabancı hakem istemekte yerden göğe haklıydılar. Dürüsttüler çünkü. Biz kendimiz için değil, ideal olarak şey yapıyoruz dediler. E, yabancı hakem istiyoruz dediler. Ama e, maalesef e, federasyonun başındaki hipokrit, yani ikiyüzlü, e, Fenerbahçe'ye kıyak yapmakla e, sınırlı kaldığını bu açık şeyin, uygulamanın, yabancı e, hakem, yabancı var e, uygulamasının e, bundan sonra olmayacağını söyledi. Niye öyle bir şey oluyor? Kim söylüyor ulan size bunları? Kim söylüyor? Kim veriyor bu talimatları? Kimle içli dışlısınız? Ya Galatasaray yönetimi niye böyle bir fırsatı kaçırıyor? Tarihi bir fırsat. Gidin Beşiktaş'la ortak basın açıklaması yapın. Bakın iki kulüp istiyor yabancı hakem ama bir kulübün isteğini yerine getiren federasyon iki kulübün isteğini yerine getiremiyor. Desenize ulan bunu. Bunu demekten aciz misiniz? Basiretsiz herifler. Her seferinde kulüple kulüp kavga mı edecek? Yani Beşiktaş'la Galatasaray, Beşiktaş'la şey, Fenerbahçe'yle Galatasaray. Bu sefer haklı Beşiktaş. Ya haklıya hakkını verin ya. Haklıya hakkını verin. Evet arkadaşlar, fazla sinirlendim, fazla koptum. Daha fazla konuşursam oruç da var, kafa gidiyor yani. Bu konuyu burada bitiriyorum. İyi akşamlar. Ben her ne kadar sürçülisan ettiysem affola.